Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Skyblock oynuyoruz dediğim gibi. Arkadaşlar market yerine şunu da kazalım. Market yerine ben hileyi açtım. Evet, düştü. Bir şey olmaz. Zaten eşyalar yetmiyor. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım bir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle alacağım cobblestone'ları. Şöyle. Şey, bir tane bundan. Şöyle koyalım. Bir tane şundan. Bir tane şundan. Bir tane de stick yapıp şundan. Bir tane de şundan. Tamam. Şöyle şuraya da koyacağım biraz. Dümbelek. Şöyle yaptık. Setting yatağı koyalım. Şuraya koyacağım yatağımı. Şuraya da sapling'imi koyayım. Şöyle. Skyblock'ta Oak Fence. Evet. Bu da iyi. Şuraya da blok koyalım. Ya da şunu ben alacağım. Biraz daha stick yapıp Oak Fence. Evet. Buraya da bir tane ne alalım tabii ki de inek alalım. Lan git. Tamam.
Yavaş yavaş. Evet. Aldık. Şurayı da yapalım. Yemeklerimiz hazır, tamam. Şuradan kendimize ne yapalım? Bir tane botta yedekte dursun. Şöyle yapacağım. Evet. Yatağımda şöyle koyacağım. Ben videoyu durdururum arkadaşlar çünkü kapı çaldı. Ona bakıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle şuraya alayım, evet. Devam ediyoruz. Çitleri kırayım. Bir. Tam. Evet. Şunu yine. Şöyle koyacağım. Buraya bir tane villager koyalım. Çıka çıka küçük mü çıktı lan? Tamam. Evet. Ne haber kardeş? Bana bir tane ne ver? Bakalım ne varmış. Tamam, 9 tane aldım. Al para.
Bir tane para alalım. Tamam. Aldım 9 tane. Kendime bir tane yapayım. Şimdi atladım. Atlamadım. Şimdi eşyalarımız gitmedi. Burada doğduk. Demir kürek yaptık. Allah, what the fuck? What the fuck? Arkadaşlar. Şu da büyümedi be. Kemik alabilir miyim? Aldım. Tabii kemik bulabilirsin. Kemik bulabilirsin. Kemik nerede lan? Kemik burada. Kemik tozu alıp haydi bismillah. What the fuck? Tamam. Şimdi baltayla kazalım. Tamam. Elma düştü. Aşağı düştü. Şimdi bununla büyütelim. Oh, what the fuck? Hemen kazalım. Evet. Yapalım, yapalım, yapalım. Son bir tane kaldı. Evet, son bir. Tamam. Şurada. Şimdi bir tane daha büyütelim. What the fuck? Bu çok güzel oldu.
Kas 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 kas. Kas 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 kas. Evet, azıcık bir şey kaldı. Tamam. Şimdi de bunu kazacağız. Bir tane güzel ağaç oldu ya. Ya da dur, aklıma bir şey geldi. Şöyle koyacağım. Koymuyor. Şöyle koyayım ben de arkadaşlar. Şu kapıyı kapatıyorum da annemin sesi gelmesin. Evet. Devam ediyoruz. Her zaman gibi. Evde iki tane wooden plank var. Evet. Koyamadık. Şöyle yapayım. Aşağı düşmeyeceğim. Evet. Şöyle eşyaları koyuyorum. Yatacağım. Evet. Şu obsidyen nereden çıktı? Obsidyen nereden çıktı be? Astır ya. Şöyle yapayım. Şöyle şöyle, tamam. Şunu da kazalım. Şöyle büyütelim. Evet, büyüttük yarısını.
İki tane daha gerek. Tamam. Evet. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Hadi bay bay.